Pehlivanoğlu Yapı'nın sunduğu Biz Bize Ekonomi başlıyor.
Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Yaşar'ı davet ediyorum.
Arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme hizmetleri ile parçalı ve dağınık arazileri modern tarım işletmeciliğine göre yeniden düzenleyerek ekonomiye kazandırılmasını sağlayan Yapı En İyi Arazi Toplulaştırma Şirketi ödülünü kazandı. Arazi toplulaştırma hizmetleri ile insanımızın daha az zaman, sermaye ve iş gücü ile üretim faktörlerinden en iyi şekilde faydalanmasını sağlamış, tarımsal üretimin arttırılmasına ve kırsal kesimdeki nüfusun hayat standartlarının geliştirilmesine katkı sağlamıştır. Tebrik ediyoruz efendim bir kez.
İyi akşamlar efendim. Ben Ahmet Yaşar, devlet memurluğundan emekli olduktan sonra bu işe başladım. Bildiğim için eğitim gerektiren, ihtisas gerektiren bir konu olduğu için başladım bu işe ve bu işi sektör haline getirdik. Arazi toplulaştırma işi yapan İş Adamları Derneği'ni kurdum. Burada faaliyet gösterdik ve şimdi Türkiye'nin %90'ına yakın arazi toplulaştırmasını yapmış bulunmaktayız. Kuru ve sulu alanlarda ayrım olmaksızın daha fazla toplulaştırma yapmak suretiyle, çünkü benim inancıma göre 60 sene eğitim hayatımda 2001 yılında emekli oldum. 2001 yılından sonra ikinci özel sektör hayatına başladım. Ya oradan da emekli olmak üzereyim. Çocuklarım büyüdü, onlara teslim ediyorum. Şimdi arazi toplulaştırma işi hafife alınacak bir iş değildir. Memleketin tarımsal altyapısını düzenleme, şehirlerde imar planı neyse kırsal kesimde arazi toplulaştırması kırsal kesimde odur. Bir de bir ihtiyacı var Türkiye'nin, arazi bankacılığı. Bir babanın, vaktinizi alıyorum kısaca, şunu söyleyeyim, kamuoyu yaratmak tam bilinmiyor Türkiye'de arazi toplulaştırması. Bildiğiniz zaman bu işte vatandaş nereyi talep ediyorsun, nereyi vereyim dediğin zaman vatandaş hangi araziyi ne şekilde isteyeceğini bilmiyor. Onun için ikinci toplulaştırma, üçüncü toplulaştırma gereği var.
Dolayısıyla arazi bankacılığı olduğunda tarımla uğraşmayan vatandaş tapusunu arazi bankasına götürüp parasını almalı. Arazi ihtiyacı olan vatandaş da ben şu kadar başlık hayvan yetiştirmek istiyorum, şu kadar başlık hayvan süt ürünleri yetiştirmek istiyorum diğer demek suretiyle arazi ihtiyacını ve bitkisel üretim yapmak istiyorsa bitkisel üretim ihtiyacı için araziyi bankadan almalı. Dolayısıyla isteyen satıyor, isteyen alıyor. Bankada kriterleri belli, arazi topluyor, ihtiyacı karşılıyor. Bu karşılandığı zaman Belçika, Hollanda, Almanya bu şekilde rekabet, ürün rekabetine giremiyor hiçbir ülke onlarla. Ve savaşta gıdasını kendi yetiştiremeyen ülkeler zor durumda kalıyor. Türkiye'de çok zamanınızı aldım ama iki cümle daha söyleyeceğim. Arazi toplulaştırması ekonominin darboğaza girmesini önleyen bir çalışmadır. Arazi toplulaştırması vatandaşa huzur veren bir çalışmadır. Kırsal kesimin imar projesidir. Onun için bu çalışmayı hassasiyetle yapıyorum. Bu ödülü tespit edip bana verdikleri için TEPS jüri üyesine, Yazarlar Derneği'ne çok teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kamuoyu yaratmak için zamanınızı aldım. Arazi toplulaştırmasını benden duyanlar olmuştur sadece. Buna da inanıyorum. O duyanlara da bir mesaj olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Katılımınız için de teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Pehlivanoğlu Yapı'nın sunduğu Biz Bize Ekonomi sona erdi.